Osman Nuri Kabaktepe'nin yarın görevi üstleneceği meselesi.
Hı hı. Hayırlı olsun diyelim inşallah. İnşallah hayırlı olsun diyelim. Osman Nuri Kabaktepe AK Parti İstanbul İl Başkanı.
İl başkanı oldu.
Tayyip Bey'in hiç görüşmediği, çok az görüştüğü, bir yerlerde tuttuğu ama kesinlikle aklında tuttuğu isimler vardır. Tayyip Bey onları test etmiştir, denemiştir. Onlar verified account var ya o Twitter'da.
Evet.
Onlar verified'tir, onaylıdır zaten onlar. Tayyip Bey'in onlar için ne yapıyor, ne ediyor diye sormasına gerek bile yoktur Cumhurbaşkanımız ama. Gün gelir onu alır, tam olması gereken yere koyar. Amiral gemisinde, filoda bir tane önemli bir gemiyi ona verir. İster onunla savunmayı müdafaa yapar, ister saldırıya geçirtir onu. O kalenin o kısmını ona verir. Teknik direktör mü demek istersin, komutan mı demek istersin, size bırakıyorum ben.
Hı hı.
Şimdi Osman Nuri Kabaktepe kim? İlk evvela AK Parti üyesi olsun kardeşim. Bu bir gayri haddin konuşulacak şeyler. Bu, bunu konuşmak çok abesle iştigal. Sen ne zaman Tayyip Erdoğan askerlik arkadaşınız? Ne biliyorsun Tayyip Bey ile Osman Nuri Bey'in arasında ne olduğunu? Tayyip Bey'in perspektifine sen ne zaman geldin? Tayyip Bey yirmi iki sene önce bir beldeyiz ya, belde diyorum bak. Köy. Bir beldeyi ziyaret ettiğinde evli misin? Değilim efendim. İşte evleneceğim de para bulamıyorum diyen birisine dönüyor. Daha önce anlattım. Bir daha anlatıyorum. Yardımcı olalım diyor. Üç çocuk sözü veriyor musun diyor. Arada işte yirmi iki mi on iki mi ne? Gerek yok. iki sene sonra unutursun zaten. Her gün seçimler, dört senede bir seçimlerde, belediye seçimleri.
Evet.
Tayyip Bey on sene sonra, yirmi sene sonra aynı köye, beldeye bir şekilde gittiğinde karşısına çıkan kişi üç tane çocuğu olmuş, sakal bırakmış falan vesaire, kendisini hatırlatacak ve bir tane anlatıyorum. Bak şimdi aklıma başka şeyler de geliyor mesela ama bir tanesini bitireyim ben.
Hı hı.
Zamandan tasarruf. Ee, diyor ki söz verdiğini yaptın mı? Üç çocuk yaptın mı diyor. Bayılıyor, düşüyor zaten karşısındaki. Kurmuşsun kendini, nasıl hatırlarsın böyle bir şey? İmkansız, tip değişmiş yani. Hani abisi görse yani gurbetten gelse lan falan diyecek yani, sen misin? Böyle bir hafıza. Şimdi bu hafıza sahibine kalkıp da iş öğretmeye kalkmak, kadro teşkilat öğretmeye kalkmak çok ilginç. Sadece ben hani takipçilerimize şunu söylemek istiyorum. Osman Nuri Kabaktepe inanılmaz teşkilatçı, inanılmaz bir entelektüel, inanılmaz bir belagat göreceksiniz. Mücadele noktasında çok iyi il başkan yardımcılarına ihtiyaç var. O kadar söyleyeyim. Çünkü mücadelede mesela P K K'yı D H K P C'yi konuşamazsın Osman Nuri Bey'le. O kalkar küfür meselesinin ne olduğunu anlatır sana. P K K'yı D H K P C'yi geçelim der. Bunun ağ babaları vardır. Amerika falan bile hani bir yerde değil. Hakla batıl. Çünkü aynı ekol.